Belki de Acıpayam'ında, Karadeniz'in şirin bir ilçesinde, o bereketli ve bolluk içerisinde bulunan Trakya topraklarının bir noktasında, Güneydoğu'da, Akdeniz'de, Doğu Anadolu'da şu anda görev için bulunduğunuz ve yemin ettiğiniz kardeşleriniz bu ülkenin huzuru ve selameti için görev yapmaktadır. Hemen hemen hemen. Şuraya bir sağlık lütfen. Şey var mı?
Tören rahat. Emrah'ın durumu iyi de problemin ne olduğunu biliyor musunuz? Emrah'a sordum. Sabah kahvaltı yaptın mı? Yaptım dedi. Peki dedim ki evli misin? Bekarım. Şimdi 25-26 yaşında çocuklarımızı bir taraftan böyle eğiteceğiz ama inşallah bir taraftan da evlendireceğiz. <laughs> Dönem dönem böyle şeyler olur. Bazen şeker düşer. Ama onlar bizim evlatlarımız. Bizim çökeceğimizi zannedenler yanılırlar. Biz ayakta ve her zaman dimdik oluruz. Her zaman. Bu vesileyle bu anlamlı törende sizlerle beraber bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum. Çıktığınız bu kutlu yolculukta, bu millet ve devlet yolculuğunda, bu vicdan ve hakikat yolculuğunda sizlere kolaylıklar diliyorum ve nasıl anneleriniz, babalarınız ve kardeşleriniz ağzından o cümleyi eksik etmiyorsa biz de etmiyoruz. Allah sizleri muhafaza etsin. Allah sizleri korusun. Hayırlı ve uğurlu olsun.